Buna ne diyor?
Merhaba saygıdeğer çiftçiler. Bendeniz İsmail Şimşek. Şu anda Ahmet Kaynak'ın serasındayız. Ahmet Bey, bakar mısınız? Bu Ahmet Bey seracı, soğuk seracı. Bunun serasında Spotted Wilt virüsü geldi. üç beş kök on köke. Tepe köreldi ve tepe körelmesine rağmen biz buraya uygulama yaptık. Uygulama sonucu meyve bitki çalışmaya başladı ve meyve vermeye başladı. Meyveler de sağlıklı. Şimdi gelelim esas diğer soruya. Şimdi burada gördüğünüz gibi birinci maçadaki virüsten dolayı hastalıklarımız bunlar. Ve bu hale gelmiş. Kopartmamışız. Genelde temizlemiştik biz bunları. Fakat buraya yaptığımız uygulamalar sayesinde birinci maçası böyle olan domatesin, evet, ikinci maçasına bakalım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl virüs olduğu yerde kalmış. İkinci maçaya çıkmamış. Üçüncü maçaya bakıyoruz. Pırıl pırıl. Dördüncü maçaya bakıyoruz. Pırıl pırıl. Beşe bakıyoruz. Pırıl pırıl. Ve bitkiye bakıyoruz. Pırıl pırıl. Yani bu ne demektir? Şu anda gördüğünüz gibi aynı kök bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz salkım. Tepeyi koparmışız. Birinci maça bu. Bu halde meyveleri. İkinci maça bu.
Benim bunlar ya.
Üçüncü maça bu.
Bunlardan çıkan benim yeniden.
Dördüncü maça bu. Yani şu anda virüsü baya baya yenmiş gözüküyoruz. Gelmesine rağmen, virüs gelmesine rağmen bunu durdurmuşuz ve ikinci, üçüncü yukarı maçalara yansımamış. Gördüğünüz gibi bu serada Vitello bu çeşit. Normalde spotta toleransı diyebiliriz. Fakat bu çeşit e, spotted geldi buraya ve a, lekeli olgunluk, solgunluk virüsü olabilir, çikolata virüsü olabilir, rugoso olabilir bu diğer önce gösterdiğimiz meyveler. Ama ona rağmen domateslerimiz şu anda pırıl pırıl. Ayrıca
Tam iyi bak şöyle şu aya.
bu serada da tuta uygulamamız devam ediyor ve bir tane tuta yok, kelebek yok. Tek tük vurmuş yapraklara ama kurt gelişememiş. Domatese saldıramamış. Evet Ahmet Bey, Şimdi e, video çekiyoruz malum.
Evet.
E, bu Spotted Wilt virüsü konusunda ne diyorsun? Sonucumuz nedir?
Yani baş, kullandığımız kutularımız başarılı.
Sonuç var mı yani?
Yani
Tamam. Peki bunun haricinde bir de rugosa denilen, e, lekeli solgunluk çikolata virüsü denilen meyvelerde biraz önce çektiğimizdeki virüsle alakalı düşünceniz nedir?
o da yok.
O da yok.
Bu
Peki vardı da mı yok, durdurduk mu, ne oldu?
her, herhalde durdurduk. Vardı ondan.
Herhalde değil, net cevaplar bekliyorum Ahmet Bey.
Var, var vardı ondan.
Durdu mu durmadı mı?
Yani yani
Evet. Yani yendik biz virüsü, doğru mu?
yani
Ve ilerlemedi. Birinci salkımı ölmesine rağmen diğerlerine sıçramadı.
evet evet.
Bitkide sıkıntı yok. Tuta ile ilgili mücadelemizi ne düşünüyorsun?
Tuta kelebeğimiz de yok ya. Öyle şeyimiz korkunç korkutucu işimiz yok yani.
Kelebeğimiz yok. Yaprağımızda inik yok. Peki bunu neyle başardık? İsmail Şimşek'le beraber mi yaptık?
Yani.
Pekala. Evet. Kutlay Bey. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Seramızın durumu bu. Değerli vatandaşlar, çiftçilerimizle de paylaşacağız bu durumu. Bitki yapımız bu. Dölümüz bu. Daha yeni başlıyor. Bu sıcaklara rağmen, aşırı sıcaklara rağmen geldiğimiz nokta bu. Burası toprak üretimi. Virüsü yenmiş durumdayız. Tutayı yenmiş durumdayız. Çok şükür domates de para ederse Ahmet abimiz karşılığını alacak. Hayırlı işler. Görüşmek üzere.